Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir yemeni var bu şekilde. Ee, içinde olan bütün renkleri kullanmaya çalışacağım. Bu renkleri seçtim. Tabii siz daha az da kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Kenarını ben yemeninin renginden çekmeye özen gösteriyorum. Bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi. Ben model göstermek için e, biraz kenarını kıvırdım. Bir köşesini şöyle köşe kısmından göstermek istiyorum. Yemeninin düzünden şu şekilde dört tane zürafa yapacağım. Şuradan başlayayım. Düğümümü atıyorum. Her bir zürafaya batarak köşeye gelecek şekilde dört tane zürafa yapacağım. dört de olur, üç de olur. Ee, köşesi nasıl kibar olursa. Bu şekilde üç tane olunca tam köşeye denk geldi. dört yapsam kayacak. üç yeterli. Başa geliyorum ipimi atarak. Şu şekilde ipimi ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Şimdi her zürafaya batarak sonuna kadar geleceğim. bir, iki zürafa oldu. Tekrar ipimi atıyorum, başa geliyorum. Şimdi tek zürafa yapıyorum. Bu şekilde oldu. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şimdi zürafamın başına geleceğim. Şöyle daha mı iyi görüyorsunuz? Şöyle.
Hemen baş kısmına geldim. Bir tane kirpik yapıyorum hemen. Çok büyük olmasın. Üzerine geliyorum. Hemen üzerine bir kirpik, kirpik daha yapıyorum. Tekrar yine üzerine geliyorum. Bir kirpik daha yapıyorum. Ben şöyle yemeni kaydırayım daha iyi görmeniz için. Bu şekilde yaptım. Şimdi aşağı iniyorum direkt. Alttaki tek kalan zürafama iniyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaptım. Düğmemi sıkılıyorum. Tekrar bir kirpik daha yapıyorum. Bir kez daha göstereyim. Yine içine batıyorum, üzerine geliyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Tekrar üzerine geliyorum. Bu kadar ayrıntılı anlatmamın sebebi yeni öğrenenler için, model çıkaramayanlar için e, bu kadar ayrıntılı anlatıyorum ben. Tekrar bir kirpik yapıp yine aşağı ineceğiz. Şu şekilde aşağı iniyoruz. Bu şekilde üç tane daha yapacağım. bir, iki, beşe tamamlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane daha yapacağım. Size oyalamayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. beşe tamamladım. Direkt aşağı iniyorum. Direkt piramidimin dibine batacağım. Bu şekilde. Şimdi arası modeline geçeceğim.
Tekrar bir kirpik yapıyorum aynı. Burada yaptığımın tek katlısını yapacağım. Kirpiğimin üzerine geleceğim. Tekrar bir kirpik bırakıp aşağı ineceğim. İpim çıktı. Bir kirpik bıraktım. Aşağı iniyorum şimdi. Bu şekilde. Yapacağım yere kadar bu şekilde devam edeceğim. Birkaç tane yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç tane yaptım. Görünüşünü görmeniz için. Bu şekilde. Şimdi çiçek kısmına geçeceğim. Model gayet kolay. Baştaki kirpiğimize ipimi sabitliyorum. Bu şekilde. İki tane aynı büyüklükte kirpik yapıyorum. Şu şekilde. Üçüncüyü bunlardan biraz büyük yapacağım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tekrar iki tane küçük yapacağım. Üçüncü yaptığımdan biraz daha küçük. Diğer taraftaki gibi.
Bu şekilde. Şöyle topluyorum ortaya. Bu şekilde. Şimdi bu tarafa geçiyorum. İkinci kirpiğe. İp mesafesini bu kadar bırakmam yeterli. İki tane tekrar küçük kirpik. Üçüncü biraz daha büyük. Kirpiklerim düzgün durmuyor diyen arkadaşlarım, e, düzgün kirpik yapımı videom kanalımda mevcuttur. Bakabilirsiniz. İki tane tekrar küçük yapıyoruz. Bu şekilde. Üçüncüye geçiyoruz. Bu şekilde bütün kirpiklerimizi tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra görüşmek üzere. Çiçeğimi tamamladım, geldim. Hemen buraya kirpikle dolduracağım orta göbeğini. Şurada hemen attığımız ip var. Bilmiyorum gösterebiliyor muyum? O ipi hemen dolduruyorum. Evet, burayı hemen, yalnız ipimin katı açılmış. Hemen iki tane küçük kirpik aynı şekilde. Üçüncü büyük. dört ve beşi küçük olan küçük olacak şekilde dolduruyorum. Bu şekilde ayarını yapabilirsiniz çekerek.
Bu şekilde yaptım. Hemen ipimi temizliyorum. İkiye ayrıldığı için. Bu şekilde yaptım. Buralara da isterseniz aynı şekilde yapabilirsiniz üstlerine. Daha gösterişli durmasını isterseniz. Modelim bu şekilde. Diğer çiçekleri de diğer renkleri kullanarak yapacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.